Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, söz verdiğim gibi ikinci bölümü Azerbaycan'la yapacağız arkadaşlar. E, hazırsanız başlayalım. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlayalım. Azerbaycan, Türkiye. Azerbaycan, Ukrayna. Azerbaycan, Rusya. Azerbaycan, Amerika. Ve son olarak Azerbaycan, Çin. Evet arkadaşlar. Ee, abone ve like gelsin. Devamını çekeriz. Arkadaşlar ikinci bölümünü şey Azerbaycan'la yaptık. Arkadaşlar üçüncü bölümünü e, çekeceğiz arkadaşlar. Abi tabii abone ve like lütfen. Abone atmıyorsunuz, like atmıyorsunuz. Abone ve like atın. Kanalımıza abone olun. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Bay bay.